Doğal bir hayat kurma hayali, toprakla uğraşmak, belki de kendi işinizin patronu olmak. Koyunculuk bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için harika bir yol olabilir. Ama benim sermayem kısıtlı diye düşünüyorsanız hiç endişelenmeyin. Bu işte önemli olan büyük başlamak değil, akıllıca başlamak. Bugün sizlere küçük bir sermaye ile koyunculuğa nasıl adım atacağınızı, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve bu işte nasıl başarıya ulaşacağınızı adım adım anlatacağız. Bizimle bu keyifli yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Unutmayın, her başarı hikayesi küçük bir adımla başlar. Haydi başlayalım, hep birlikte koyunculuk serüvenine doğru. Koyunculukta ilk adım ne yapmak istediğinizi net olarak belirlemektir. Süt, et veya damızlık, doğru hedef, doğru ırk seçimini getirir. Büyük düşünmek güzel ama işe küçük başlamak mantıklı. 5 ila 10 koyun hem tecrübe kazanmak hem de riski azaltmak için ideal. Unutmayın, lüks değil, işlevsellik önemli. Kuru, havadar ve temiz bir barınak, mevcut bir yapıyı dönüştürerek bile elde edilebilir. Merayı verimli kullanmak, alternatif yem kaynakları ve kendi yem karışımınızı hazırlamak maliyetleri düşürür. Düzenli aşılama, parazit kontrolü ve temizlik, sağlık sorunlarını önler, veteriner masraflarını azaltır. Gelir gider takibi, pazar araştırması ve satış stratejileriyle küçük sermayeniz büyük başarılara dönüşebilir. Koyunculukta her gün yeni bir şey öğrenebilirsiniz. İnternet, kurslar ve tecrübeli yetiştiriciler en büyük yardımcınız. Gördüğünüz gibi küçük sermaye ile koyunculuk bir hayal değil, ulaşılabilir bir hedef. Önemli olan doğru planlama ve özveriyle yola çıkmak. Planlı çalışır, dikkatli ilerlerseniz bu işten hem keyif alır hem de kazanç sağlayabilirsiniz. Unutmayın, her başarılı koyunculuk hikayesi sizin gibi hayallerinin peşinden giden biriyle başlıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.